Yenilenme efektini de ekstra olarak kazandırmış oldu. Buradan neyi çıkarıyorsunuz? Tabii ki bazı yiyecekler kendine özel farklı özelliklerde, yani yeteneklerde bize kazandıracak, ya güçlendirecek ya da bize sağlık efekti verecektir. Herkese selamlar yeniden. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Minecraft'ta her zamanki gibi yepyeni bir moda daha karşınızdayım. Geçmeden önce eğer sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanımları videolarını seviyorsanız destek olmak adına kanalıma abone olmanız, yandaki bildirim açmanız da yeterli olacaktır. Bugün konumuz yemek modu oldu. Yemek modu sayesinde artık birçok farklı yiyeceğe sahip olacaksınız ve bunların her biri tüketilebilir ve de üretilebilir. Çünkü tohumlarında da bunların yarısını sunuyor veya pirinç tohumu dikebiliyorsunuz. Benden çekmeyseniz farklı modları yorumlarda şu anda yazabilirsiniz.
İlk öncelikle açıklama kısmındaki vermiş olduğum linke tıkladığınızda karşınızda böyle bir sayfa çıkacak. Burada bulunan devam etmek için tıkla butonuna basıyorsunuz ve daha sonrasında açılan pencerede beş saniye bekliyorsunuz. Daha sonrasında ise beş saniyelik süre dolduktan sonra burada bulunan linke git butonuna basıyoruz. Karşımıza tekrar burada linke git butonu çıkmakta. Aynı şekilde yine linke git butonuna basıyoruz ve bakın linke git butonuna bastığımızda karşımıza şu anda indirme sayfası geldi. Buradan rahatlıkla indirebilirsiniz. Tabii ki sizler de daha çok reklam verebilir, YouTube'a yönlendirebilir veya farklı reklamlar atabilir. O durumda ise o siteyi tamamen kapatarak tekrar denemenizi tavsiye ederim. Cihazımıza indirdikten sonra ise bakın burada bulunan indirme tamamlandı butonu bulunmakta. Buna bastığınızda Minecraft Lite seçeneği büyük ihtimalle gelecektir. Fakat eğer ki gelmiyorsa yapmanız gereken işlem çok basit. Es dosya yöneticisi uygulamasını kullanıyoruz. Tabii ki de ben her videomda zaten Es dosya yöneticisi uygulamasını indirme linkini veriyorum. Direkt rahatlıkla bu uygulamayı indirebilirsiniz. İndirdikten sonra ise bakın burada dahili depolama bulunmakta. Buna girdiğinizde siz modu nereye indirdiyseniz oraya seçmeniz gerekmekte. Normalde varsayılan olarak birçok cihazda Download, indirilenler klasörüne gitmekte. Buraya girdiğimizde ise bakın bizim az önce indirmiş olduğumuz sırt çantası modu bulunmakta. Bunun üzerine bastığınızda ve belli bir süre beklediğinizde şu anda bakın burada uygulamayla aç seçenekleri çıkmakta. Tabii ki burada direkt Minecraft'ta belirmeyebilir. Biraz daha aşağılarda da olabilir. Minecraft'ı seçip direkt sadece bu sefer denemeniz yeterli. Daha sonrasında ise otomatik Minecraft açılacaktır ve kuruluma başlayacaktır. Fakat diyelim ki burada Minecraft çıkmadı. Peki ne yapacaksınız? Tek yapmanız gereken tekrar paketin üzerine gelip burada alt tarafta bulunan yeniden adlandır seçeneğini seçmek. Bunu seçtiğinizde bakın burada şu anda M C addon uzantısı olarak gelmekte. Fakat eğer ki sizlerde zip olarak gözüküyorsa veya farklı bir uzantı olarak gözüküyorsa ne yapıyorsunuz? Diyelim ki burada zip yazıyor. Nokta zip yazan kısmı siliyorsunuz ve ekranda da olduğu gibi buraya M C addon yazmanız yeterli. Daha sonrasında tekrar kaydedip tekrar üzerine bastığınızda Minecraft otomatikman çıkacaktır.
Eklentiyi ister M D kurabilir veya daha önceki binaya da bu eklentiyi kurabilirsiniz. Sonra da burada bulunan üç seçenek dahil olmak üzere ekstra molang özelliğini açmanızı da tavsiye ederim. Sonrasında paketi kaynak paketten açmanız yeterli olacak. Tabi eklentiyi indirdiğinizde paketlerde gözükecek. X-Large Food Mod P olarak geçiyor pakette.
Minecraft'taki yemekler, etler, pirzolalar veya tavuk etleri, bunları biliyorum ancak daha iyilerini ekleyemez miyim? Pirinç pilavı gibi veya pirinci yetiştirmek gibi birçok farklı mahsul yetiştirerek de kullanmam da mümkün mü? Evet, mümkün. Çünkü bu mod sadece yüzden fazla yiyecek sunmakla kalmayıp bunların her birinin yarısını neredeyse yetiştirebilir kılıyor ve bunları büyüterek her birini elde ediyorsunuz. Ben de yemek sevenlerden olarak tabii ki de bu modu heyecanla çekmekteyim. Çünkü birçok farklı yiyecek sunduğunu gördüm ve bence bu modu hemen tanıtmalıyım dedim. O yüzden şu an zaten sizin karşınızdayım. Elimde gördüğünüz yiyeceklerden ziyade bunların her biri doğa menüsünde yer almaktalar. Görüldüğü gibi doğaya geldiğimizde burada birçok farklı yiyeceğin sunulduğunu görmektesiniz. Tamam, fazla abartı olmasın, yüzden fazla değil ancak seksene kadar çıkabilmekte bu sayı ve tabii ki de yetiştirebilir imkanları da göz önünde bulundurduğumuzda. Sağlıklı yiyeceklerinden tutun, fast food'dan tutun birçok farklı yiyeceği şu anda burada görmekteyiz aslında. Yiyecekleri alma yöntemlerinizden bir tanesi daha şu: komutla almak. Komut yazdığımızda, yani slash function komutunu kullandığımızda burada birçok farklı yemeğin kodu çıkmakta. Ancak bu uğraştırıcı olabilir çünkü bunların her birinin farklı kodları var. Yine de bu şekilde alabildiğiniz gibi tabii ki de hayatta kalma moduna geçerek eşya yapım masasında bulunan doğa menüsündeki tiki kapatarak bunların yapımını görmeniz de mümkün. Hepsinin yenilebilir özelliği olduğunu söylemiştim. Mesela şu an elimde tuttuğum bu yiyecek bile yenebilir. Üzerine basılı tutmam yeterli olacaktır. Her biri beni doyuracak ve bazıları tabii ki de farklı doygunluk seviyeleri bana kazandıracaktır. Yiyecekler bulunmakta. Büyük ihtimalle bizim bilmediğimiz birçok farklı yiyecek de vardır. Çünkü sadece burada Türkiye'nin yiyecekleri yok. Birçok farklı ülkenin yiyeceği olduğu için bunları karıştırabiliriz. Birçok farklı yiyecek arasında burada çikolataları görmekteyiz veya yetiştirebilir olan biberleri veya cucumber'ı, yani salatalığı da görmek de mümkün. Hatta kahvesine kadar da eklenmiş durumda. Kahveyi de bu şekilde. Burada şişede bulunan mahsuller de bulunmakta. Vanilla extract, herhangi bir yiyeceğin burada karıştırılmış bir şişeye konulmuş, kavanozlanmış hali olabilir. Burada sağlıklı enerji içeceğini görmekteyim. Sağlıklı enerji içeceğini yine içmek için burada basılı tutmam yeterli. Yenilenme efektini de ekstra olarak kazandırmış oldu. Buradan neyi çıkarıyorsunuz? Tabii ki bazı yiyecekler kendine özel farklı özelliklerde, yani yeteneklerde bize kazandıracak, ya güçlendirecek ya da bize sağlık efekti verecektir. Balık kurabiyesi gibi bir şey buldum. Büyük ihtimalle balık turtası olarak geçmekte. Balık turtasını ilk defa duyuyorum. Sizler de ilk defa mı duyuyorsunuz? Yorumlara yazın. Yediğimde hani balık deyince birçok farklı yiyeceği, yani balık içinde olan bir yiyeceği fazla sevmem. Ancak balığın kendisini sevmediğim için de kaynaklanabilir bu. Balığın belli başlı türlerinden diğerlerini sevemiyorum maalesef ki. Belli başlı türleri şu anda tüketmem mümkün. Peki siz hangi balık türlerini daha çok seviyorsunuz? Burada da hızlı enerji içeceğini görüyorum. Bunda da şimşek işareti konulmuş. Bakalım içtiğimizde bize bu sefer tahmin ettiğim gibi bakın hızlı efekti verdi. Ve bunun yanında tabii ki de çabukluk efekti kazandık. Yani yaptığımız işlerde, blok kırma işleri de daha hızlı bir biçimde kırabileceğiz bloklarımızı veya yürüme hızımızı değiştirebilecek. Burada da salatalık çorbası buldum. Bana garip geldi çünkü salatalık çorbasını ilk defa duymaktayım. Bilmiyorum farklı ülkelerde bu tüketiliyor mu ancak garip bir çorba. Tüketildiğinde bize yine herhangi bir efekt vermiyor ancak yine karnımızı doyuracaktır büyük ihtimalle. Kaşarlı da domates çorbasıdır çünkü kaşar da için içine girince ve eriyince mükemmelleşiyor bu çorba bence.
E o kadar sağlıklı yiyeceğe baktık. Ne kadar sağlıklı olabilirse tabii ki. Ancak burada bu sefer de fast foodlardan bir tanesi vanilyalı donata geçtik. Cappuccino içeceği birçok yerde duyuyorum ancak hiç içmiş değilim. Merak etmekteyim aslında. Sizler de merak ediyor musunuz? Veya daha önce içtiniz mi? Yorumlara bunları yazın. Bize herhangi bir efekt vermediği gibi sadece ufak bir doygunluk sağlayacaktır bu da. Sanırım bu da yosun olarak eklenmiş bir yiyecek türü. Yosunu seviyor musunuz veya hiç denediniz mi bilmiyorum ama ben yosuna fazla yine sıcak bakamıyorum bu bağlamda. Belki denersem sevebilirdim, bilmiyorum. Az önce vanilyalı donata bakmıştık. Burada da donatın kendisi yani sade halde bulunmakta. Burgerlerden de burada tavuklu burger ve normal köfteli burger de bulunmakta. Bunların her biri yine yenebiliyor tabii ki. Hatta ve hatta peynirli ekmek bile eklenmiş modun içine. Peynirli ekmeği de yine tüketerek açlığımızı arttırmamız da mümkün. Burada da birçoğumuzun kahvaltıda vazgeçemediği şeylerden bir tanesi tavada yumurta, yani pişmiş yumurta da burada bulunuyor. Ve bol bol protein kaynağıdır kendisi de. Proteinden kastım biraz daha yağ inmek istersek de burada yine çikolatalarımız, yani karbonhidrat bulunan birçok farklı yiyecek de burada bulunuyor tabii ki. Fazla sıkmak istemiyorum. Burada geriye kalan şeylerden bir tanesi tabii ki bu yiyeceklerin bazılarının ekilebilmesi durumunda. Çünkü bazılarının nereden baksanız birçok farklı tohum seçeneği var. Cucumber gibi, yani salatalık gibi birçok farklı şeyi ekerek, büyüterek yine aynı mahsullere ulaşabilmeniz de mümkün. Yine bu tohumları da burada doğa menüsünde ön üstte görmeniz mümkün. Görüldüğü gibi modun bizlere sunmuş olduğu burada birkaç tane tohum seçeneğini görüyorsunuz. Ve bir de bir şey daha var burada. Salt ore yazıyor gördüğünüz gibi. Modun eklediği bu tuz madenini kırarsanız, yani zaten madende bu karşınıza çıkacaktır. Çıktığında bunu kırdığınızda size tuz verecek bunun kendisi de. Bu mod da şimdilik bu şekilde. Peki bu mod hakkında ne düşünüyorsunuz? Sunmuş olduğu yiyecekler nasıl olmuş? Bunları da yorumlara bekliyorum. Birçok farklı yiyecek sunması ve bunların her birinin yenilebilir olması ve yapılabilir de olması bence modu ön plana çıkarıyor benim için. Sağ taraftaki karttan da bu modu beğenmeyebilirsiniz. Olabilir. Sağ taraftaki karttan da kanalımda yayınlamış olduğum diğer yemek modlarına da gitmeniz mümkün olacak. O zaman bu videoyu da elimdeki bu hamburgerle kapatıyorum.